Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir yöresel yemek tarifi ile geldim. Siz deyin keşkek, ben derim halise. Diyarbakır'ın düğünlerinde olmazsa olmaz harika bir yemek tarifi. Kıvamını görüyorsunuz. Genellikle erkekler yapar bu yemeği çünkü yapımı çok zahmetlidir ve çok uzun sürede piştiği için evlerden çok genellikle düğünlerde büyük kazanlarda pişirilerek yapılır. Ama ben bugün sizlere düdüklü tencerede pratik bir şekilde nasıl yapılır onun yapımını göstereceğim. Kesinlikle içinde hiçbir buğday tanesinin bütün olarak kalmaması gerekiyor. Bu şekilde macun kıvamına gelmesi gerekiyor. Kıvamını da görüyorsunuz. Etlerin de içinde saçak saçak olması gerekiyor. Tamamen erimesi gerekiyor. Öncelikle bir buçuk su bardağı kadar aşurelik buğdayımızı güzelce yıkayalım. Akşamdan ıslatırsanız daha güzel sonuç alırsınız. Suyu durulana kadar güzelce yıkıyoruz. üç parça da tavuk göğsü kullanıyorum. Genellikle bu yemek kırmızı etle yapılır ama ben bugün tavuk eti kullanacağım. Tavukları güzel yıkadım. Üzerine geçene kadar su ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek haşladım. Evet, etlerimiz pişti, hazırdır artık. Bu arada buğdayımızı da düdüklü tencereme alıyorum. Üzerine bir buçuk litre kadar su ekliyorum ve ocağa alıyorum. E, tencerenin kapağını kapatmıyorum. Öncelikle üzerinde oluşan köpükleri bir kevgir yardımı ile topluyorum.
Bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek artık kapağını kapatıyorum. kırk dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, sonra kapağını açtım. Görüyorsunuz tane tane pişmiş fakat erimemiş. O yüzden ben de teknolojiyi kullanıyorum. Bir mikser yardımı ile güzelce parçalamaya çalışıyorum. Dediğim gibi bunu genellikle düğünlerde erkek aşçılar yapar ve uzun çubuklarla sürekli döverek pişirilir. Çok zahmetli bir yemektir halise. Çok zor bir yemektir. Fakat ben bu şekilde mikser yardımı ile aynı sonucu almaya çalışacağım. Dediğim gibi kemiksiz kuzu eti ile daha da güzel olur bu yemek. Ama bugün tavuk göğsü kullanacağım. O şekilde de yapılır. Ama genellikle Diyarbakır'da kırmızı et kullanılarak yapılır. Ama bu şekilde de oluyor. Evet, parçalanmış fakat tam olarak istediğim kıvamda değil. Biraz daha mikser kullanmak istiyorum. Ara ara suyunu çektikçe de tavuk suyu ekliyorum. Ama devamlı karıştırıyorum. Hiç başından ayrılmıyorum. Evet, macun kıvamına gelmeli. İçinde hiç pütürük olmaması lazım. Bu şekilde son kez mikserle parçalıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Evet, kıvamı bu şekilde yeterlidir. Şimdi üç parça tavuk göğsü haşladım fakat iki parçasını kullanıyorum. iki parçası yeterli gelecektir. Yani bir adet tavuk göğsü kullanmış oluyorum.
Evet, tavuklarımızı güzelce didikledikten sonra kaynamakta olan yemeğimizin içine ekliyorum. Ve etlerimizin de güzelce böyle saçak saçak olması lazım. İçinde eriyip kaybolması lazım. Evet, düğünlerin vazgeçilmez yemeklerinden halise, büyük küçük herkes bu şekilde bayılarak tüketir. Ben ara ara tekrar tavuk suyunu ekleyerek güzelce özleşene kadar pişirmeye devam ediyorum. Evet. Çok iyi pişmesi lazım. Macun kıvamına gelmesi lazım. Devamlı karıştıralım. Dip tutmaması gerekiyor çünkü dip tutmaya müsait bir yemek. O yüzden devamlı güzelce karıştırıyorum. Bakınız eridi. E şimdi iki üç yemek kaşığı kadar tereyağı, biraz da zeytinyağı iyice eritiyorum. Üzerine mutlaka olmazsa olmaz kimyonla tüketilir bu yemek. Kimyonsuz kesinlikle o lezzeti alamazsınız. Taze çekilmiş kimyon kullanmanızı öneririm. Başka hiçbir baharat kullanmanıza gerek yok. İsterseniz biraz pul biber dökebilirsiniz üzerine fakat hiç görmedim kullanıldığını ama isterseniz de sevdiğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Fakat bu yemeğin ilacı kimyondur. Kimyonsuz yenmez. Kıvamını da görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şahane. Gerçekten lokum gibi, yani ağızda yağ gibi eriyor. Hiç çiğnemeden yutuluyor. Şahane bir tarif. Atalarımızdan, dedelerimizden bugüne kalan şahane bir düğün yemeğidir. Bazı ilçelerinde de bayram yemeği olarak da yapılır. Evet, ben teknolojiyi kullandım fakat bu uzun çubuklarla sürekli dövüle dövüle pişen bir yemektir. Hatta iki kişi bu kazanın başında durur. Biri terini siler yapan kişinin, diğeri de karıştırmaya devam eder. O kadar zahmetli ve yorucu bir yemek tarifidir. Çünkü buğdayların içinde erimesi gerekiyor.
Üzerine tekrar taze çekilmiş kimyon ekliyorum. Şahane bir yemek tarifi. Mutlaka benim tarifimle keşkeği yani haliseyi denemenizi öneririm. Kıvamını da görüyorsunuz. Bakınız lokum gibi hiç çiğnemeden hemen yutuluyor. Mis. O kimyonun kokusu, o yemeğin kokusu muhteşem, inanın. Eğer buraya kadar da izliyorsanız lütfen bir beğeni tuşuna basıp abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayınız. Evet, bugün niyetliyim, tadına bakamadım fakat gerçekten sonra tattığımda muhteşemdi. Mutlaka denemenizi öneririm. Çocuklarınız için de çok besleyici, pratik bir tarif. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. İzlediğiniz için teşekkürler.